Audio Jungle.
Çocuklar bir iki yaş arasında kendi çevrelerini keşfetmek için sürekli hareket etmeye bayılırlar. Çocukların bu dönemdeki temel kaba motor becerilerinin gelişimi, hareket kabiliyetinin gelişimi ile ilişkilidir. Çocuklar iki yaşından sonra tırmanabilirler. Fiziksel aktivite kartlarında anlatılan aktivitelerle çocukların hareket gelişimini destekleyebilir ve onları teşvik edebilirsiniz.
Şimdi tırmanarak buradan emekleyerek bunun altından geçeceksin. Sonra oradaki tünelin içinden geçip benden topu alacaksın. Tamam mı? Bakalım küçük ayık, ayıcık alabilecek mi? Hadi ben seni burada bekliyorum tünelin ucunda. Evet. Uras küçük bir ayı oldu. Bakalım ormandaki engelleri tırmanarak geçecek ve bu topu alabilecek mi acaba?
Farklı objelerle oluşturulan engeller aracılığıyla tırmanma hareketini güvenli bir şekilde deneyebilecekleri ortamı ayarlayarak becerinin gelişmesini sağlayın. Küçük çocuklar için sürünecek bir tünel, tırmanacak büyük bir yastık yığını, bir kutuya yuvarlanacak bir top ve sepete atılacak toplar gibi.